Ara zaafım var yeğenim.
Ee, peki ya şu? Ay amına koyayım, bu ne? Şu.
Kanka ben zencileri seviyorum. Zenci çıkartsana. Zenci çıkart.
Şunları çıkarayım sana hocam. Dur. Şu.
Of.
Şu var.
Dile bak.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Türkleri trolleyeceğiz. Zaten görmüşsünüzdür videonun başında. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açalım. Oo, privet.
Ne oldu bu?
Yayıncıdır, merhaba.
Merhaba. Krallar.
Yayıncısın abi.
Yok, yayıncı değilim. Ee, arabalardan anlıyor muyuz?
Ne sorun? Yok. E anlıyoruz az bir şey.
Şu nasıl sizce?
Güzel.
Şu nasıl hocam?
İdare.
İdare değil mi? Şu nasıl? Vay amına. Şu nasıl? Hocam ciddiyet istiyorum lütfen.
Bak sen paşama ya.
Sence şu araba güzel mi? Ares.
Hmm. Ne fiyatı?
Güzel değil mi? Şu nasıl hocam? Fiyatını bilmiyorum ya, değişiyor. Şu nasıl?
Ha, güzel. Hepsi güzel ama.
Güzel değil mi? Şu nasıl? Ay pardon. Şu,
<laughs> Kanka bu da güzel.
şu nasıl hocam? Bu ne lan?
Hı. Hmm.
Ya virüs girdi ya.
Tabii tabii tabii.
Daha iyi.
Merhaba beyler.
Merhaba kardeş.
Arabalardan anlıyor muyuz?
Anlıyoruz.
Sizce bu araba mı hızlı yoksa şu mu?
Ee, Audi daha hızlı.
Şu nasıl?
Bu nasıl?
Efsane bir şey.
Efsane kasa.
Evet. Ben...
Ama ben ara zaafım var yeğenim.
Ee, peki ya şu? Ay amına koyayım, bu ne?
<laughs> Yayıncı abi amına koyayım.
Nereden bildin?
Şu nasıl?
Çok kötü.
Çok kötü, ben de öyle diyorum. Şu nasıl?
O da çok kötü.
Hayda. Şu nasıl?
Çok kötü.
Bu nasıl? Ay, şu nasıl?
Evet. O da Aha.
on numara.
Abi bu değil, Toros aç, Toros.
Bu güzel. Evet. Şu nasıl hocam? Bir dakika. Ay amına koyayım ya.
Toros, Toros. Jo- Johnny Sins gelecek şimdi ekrana amına koyayım.
Şey, bilgisayar bozuldu ya.
Tabii efendim.
Bir ilişki insanı değilim ben.
Merhaba beyler.
Merhaba, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şu nasıl araba hacı?
Pis iyi.
Pisi mi? Şu nasıl hocam?
Pis değil, pis iyi, güzel yani.
Ha, ya tamam.
Güzel.
Şu nasıl?
İyi kanka, diğerinden daha iyi.
Ares. Şu nasıl hocam? Ay pardon.
Markasını göremiyorum.
Şu nasıl?
<laughs>
Şu nasıl? Hocam ciddiyet istiyorum lütfen, ciddi
Yok kanka, bu ne ya?
Kanka bunu modifiye yapsam pis iyi olur biliyor musun?
olalım. Hmm.
Yok be kurban.
Önü kalktı.
Şu nasıl?
Para.
Bana...
Bir dakika. Şu.
Kanka ben zencileri seviyorum. Zenci çıkartsana. Zenci çıkart.
Şunları çıkarayım sana hocam. Dur. Şu.
Of.
Şu var.
Dile bak.
Dile bak ama.
Aklım amına kadar.
Şeye kadar. Dayı şu araba nasıl?
Süper.
Peki ya şu nasıl?
Güzel.
Şu. Ay pardon.
İyi.
Şu.
O da iyi.
Şuna bir dakika, ne oluyor?
Bu daha iyi. Yok, o kötü. Bu daha iyi. Yok ya, L G B T kötü. Bu maymun en iyisi. İdolümdür.
Hocam merhaba.
Merhabalar.
Arabalardan anlar mıyız?
Arabalarından orta derecede anlarım. Öyle profesyonel değilim.
Kral, şu nasıl bir araba sence?
Audi'ye benziyor.
Audi. Nasıl sence, güzel mi?
Güzel.
Şuna ne dersin?
Bu ondan daha iyi.
Değil mi?
Mercedes değil mi bu?
Evet, Mercedes bu. Şu nasıl baba?
Mercedes. Kaç model kanka? Dur bir dakika.
Ay pardon. Şu nasıl?
Ya ta- kanka tamam, trolleyeceksin, anladık.
Ya nereden anladın ya?
Trolleyeceksin, anladık.
Bak daha nelerim vardı. Bak bak şuraya bak.
Acaba nereden anladım ya?
Şunlar vardı bak.
Kanka dilli olan benim favorim bu arada. Dilli olan benim favorim.
Şu mu?
Aynen.
Güzel güzel. Ee, benim de şuydu. Yok şu değil. Şuydu.
Şey var mı ya? Neydi onun ismi? Bir tane zenci var ya, ellerinde kolunun arkasına alıyor.
Oho.
Dayı bilgisayar bozuldu.
Efendim.
Bilgisayarım bozuldu.
Ben mi bozdum?
Bilmiyorum ki ya. Birdenbire fotoğraflar çıkıyor baksana.
Bilmiyorum ki ya, birdenbire fotoğraflar çıkıyor baksana.
Bak bak dili, dilini çıkarıyor. Kim ya?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki.
He, bozuldu.
Vallahi.
Aha maymun çıktı.
Vallahi.
Evet.
Evet.
Şu nasıl? Oy pardon.
Şu nasıl?
Ola o zencinin diline bak bir karış ya.
Yok ya.
Merhaba.
Nasılsın?
Çok şükür. Sence şu araba güzel mi?
Allah iyiyiz.
Bakar mısın?
Yakıyor.
Değil mi?
Türkiye'de bunu alırsan yine param var ya, iyi.
Evet. Şuna ne dersin?
Yok, bu bizlik değil.
Değil mi? Şu nasıl?
Bak bak var ya, bu bana da biraz benziyor ama.
Bu mu?
Aynen. Bak aynı ben.
Yok be. Yok yok. Bence değil.
Benden bir, bir açık, biraz daha açık rengi.
Yok yok. Şuna benziyorsun bak. Araba olsaydın şuydun sen. Evet.
Bir şey diyeyim de neyse.
Felaket.
Fena değil mi? Şu nasıl?
Allah çok. O sorulur mu ya?
<laughs> Ben de bunu çok seviyorum. Peki ya şu nasıl? Ay pardon. Şu nasıl?
Abi bu diğerlerine bin basar.
Değil mi? Şu... Ay bu ne lan? Ne oluyor? Bir dakika. Bilgisayarım bozuldu.
Moru bunlar ne ya?
Bilgis- Virüs girdi herhalde. Sen motorcu musun?
Evet.
Peki arabalardan anlar mısın? Şu nasıl sence?
Bu mu? Güzel.
Güzel değil mi? Şu nasıl?
Bu ondan da iyi.
Değil mi? Şu nasıl? Ay pardon. Şu?
Oo.
Bu nasıl?
Bu on numara bu. Bunu bunu direkt al derim sana.
On numara. Değil mi? Şu nasıl? Oy bu ne lan? Ay amına.
Oo, bu hepsinden iyi.
Virüs bulandı ya. Bir şeyler oluyor ama. Merhaba.
Здорово.
Ay, как дела?
Нормально. İyi misin?
İyiyim ben de. Ee, bana Rusça öğret.
Rusça, ben de Rusça bilmiyorum.
А, я тоже не знаю. Сколько тебе лет?
Мне двадцать.
двадцать, мне двадцать два.
М, Приятно познакомиться. Бай меня зовут.
Бай? А.
Да.
Э, меня зовут Юсуф.
Юсуф?
Да.
Ты в Турции живешь?
Да, я в Турции. А, ты где?
А Ты... Я в России. Ты же полностью знаешь русский.
А, чуть-чуть.
Не, это нормально же.
Спасибо. Beyler video çekiyorum da izin verirseniz güzel tepkinizi videoma koyabilir miyim?
Abi sen bize rezil edersin.
Oğlum zaten tost makinesiyle çekiliyorsunuz. Gözükmüyorsunuz ki yüzünüz.
Paramız yok ya be iPhone'lar.
Evet, paylaşabilir miyim?
Ne yapalım? Paylaş abi paylaş. Sen Muhammed adı güzeli de etiketle yerine.
Tabii efendim.
Bunu da videoya koyarım, tamam mı? Videodayız da paylaşabilir miyim?
Paylaş paylaş kardeşim.
Adam videodaydık da izin verirsen paylaşabilir miyim YouTube kanalımda? İzin veriyor musun? Paylaşabilir miyim?
Paylaş paylaş.
Eyvallah. Video çekiyorum, izin verirseniz paylaşabilir miyim?
İzin verdi.
Paylaş dayı.
Adamsınız. Bu arada video çekiyorum da izin verirsen YouTube kanalımda paylaşabilir miyim?
Tabii ki.
Eyvallah. Bir şey soracağım. Ee, video çekiyorum da izin verirsen paylaşabilir miyim?
Tam paylaş güzel kardeşim.
Adamsın, eyvallah. Şey video çekiyorum da izin istiyorum, paylaşabilir miyim? Troll videosu çekiyorum YouTube'a.
Tabii ki de.
Eyvallah adamsın.
Tabii ki de.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için sizden like, yorum, comment, comment bir şeyler bekliyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.